AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın koordinasyonu, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın desteğiyle Toplu Konut İdaresi tarafından Bolu'da yapılacak olan üç yüz yeni konutun kura çekiminin tarihiyle ilgili paylaşımda bulundu. Toplu Konut İdaresi tarafından ülke genelinde vatandaşlara yönelik yapılacak olan yüz bin yeni sosyal konut için başvuru süreci geçtiğimiz aylarda tamamlanmış, projelerin kura çekim, tarih, yer ve saatleri de belirlenmişti. Bolu'da yapılması planlanan konutların kura çekimi ise sekiz Haziran'da yapılacaktı. Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ertelenen kura çekim tarihleri ve saatleri yeniden belirlendi. Bolu'daki üç yüz konutun kura çekimi ise on altı Temmuz Perşembe günü saat onda internet yayını üzerinden canlı yapılacak. AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın koordinesi, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın destekleriyle her yıl yüz bin yeni sosyal konut projesi kapsamında ilimizde yapılacak üç yüz konut için hak sahipliği kurası on altı Temmuz Perşembe günü saat onda internetten canlı yayınla gerçekleştirilecektir. İnternet yayını ile ilgili toki nokta gov nokta tr adresinden bilgi alabilirsiniz. Hayalleri gerçek olacak hemşerilerimize şimdiden hayırlı olsun. Rabbim güle güle oturmayı nasip etsin inşallah ifadelerine yer verdi.